Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda bitmiş olan e, akümüzü şarj etme e, çalışmasını, şarj etme yöntemini size göstermek istiyorum. Kendim akü şarjını, akümü şarjlı vidalama e, cihazımın e, adaptörüyle şarj ediyorum. Gördüğünüz gibi buradaki eksi voltajı buraya bağladım. Artı kısmı da, pozitif kısmı da araya bir ayraç koyarak pozitif kısma bağlıyorum. Ve voltmetremi de e, aşağıdan krokodillerle akümü artı eksiğinde bağlayarak e, bir yandan voltajın artışını izliyorum. Bu şekilde siz de çok rahat bir şekilde balkonunuzda e, bu işlemi evin içinde yapmayın. Balkon gibi yerlerde olsun ki e, benim balkon, yani her ne kadar yerde laminat parke varsa da balkondur burası. E, parkeleri ya da kendim buraya döşedim ama normalde balkondayım şu anda. Yani camlar açık, havadar bir yerde yapmak gerekiyor çünkü içinden gaz çıkışı oluyor şarj alırken mecburi olarak. Dolayısıyla bu şekilde birkaç saat sonra durum nedir bakacağım. Ee, yaklaşık on üç voltlara gelmesini bekliyorum. Ee, bu şekilde siz de şarj etme, şarj edebilirsiniz akünüzü. Ee, pratik olarak e, şu anda bu şekilde yapıyorum e, bir şarjı. Ee, teşekkür ederim. Sorularınız varsa cevap veririm. Ee, şu anda akümün <clears throat> yani başlangıç voltajı on bir nokta seksen dokuzdu. Ee, bağlayalı da yaklaşık beş dakika oldu. Hemen kendisini toparlamaya başladı akü. Bu şekilde e, dolmasını bekleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.